Efendim herkese iyi geceler. Antalya'da bir gece yarısı ve gurme mi diyorlar ona? Bir gurme, bir lezzet.
Gurme.
Antalya'nın bir gece lezzetini arıyoruz. Kokoreç diyarındayız ve Antalya'da çok güzel bir mekandayız. Çok güzel bir ustamız var yanımızda. Antalya gece yarısını geçtikten sonra ne yeniyor burada?
Kokoreçi.
Kokoreç yeniyor. Yani kokoreçe insanlar neden bu kadar bağımlılık kazandırılıyor? Yapılan yer ve kokoreçin ne kadar önemi var, ustasının ne kadar önemi var, kullanılan malzemenin ne kadar önemi var? Şimdi ustamızla birlikte bunu konuşacağız. Kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Siz tanıyabilir miyiz?
Serkan ismi.
Serkan Bey, memleket neresi?
Bucaklıyım abi.
Bucaklısınız. Şu anda Karaöz
Karaözlü kokoreçteyiz, evet.
Kokoreç'teyiz. Antalya'nın çok köklü bir mekanı, eski bir mekanı.
Evet, eski mekanlarından.
Ve ben şunu merak ediyorum ustamdan. Gece yarısı olduktan sonra insanlar neden kokoreç yiyor?
Abi kokoreç bir nevi böyle bağımlılık gibi bir şey yani. Adam yatağından kalkıyor mesela. Kuş sesiyle yatağımdan kalktım, eşofmanıyla gelmiş kokoreç yemeye. Kokoreç.
Bakın bu saat gece yarısı itibariyle gerçekten mekan sürekli doldur boşalt yapıyor.
Tabii tabii.
Bir de burası gece 24 saat.
24 saat, hafta sonları biraz daha yoğun oluyor. Hafta içleri yine yoğun oluyor da bu kadar yani çok yoğun olmuyor.
Ne kokoreç efendim bu?
Kuzu kokorecimiz.
Kuzu mu?
Kokorecimizi kendimiz sarıyoruz. Kendi imalatımız. Kendimiz pişiriyoruz burada.
Ustam, Serkan ustamla bir kokoreç atalım. Ya ben bu süreci gerçekten çok merak ediyorum sevgili izleyiciler.
Evet abi. Pişmiş abi, dışı pişmiş. Biz bunu tekrar içini pişiriyoruz.
Evet. Kuzu kokoreçe gel, kuzu kokoreçe gel.
Bakabilirsiniz şu şekilde.
Bakın. Görüyorsun. Bu bir porsiyon mu oluyor usta?
Evet. Bu bir yarım.
Evet.
Çek kardeşim.
Görüyorsunuz. Şu anda verilen bu bir porsiyon olarak veriliyor.
Evet.
Biz bunu Serkan Usta'yla, bu da bir porsiyon oluyor.
Evet.
Hakiki orijinal süt kuzusu.
Süt kuzu kokoreçler. Evet abi.
Süt kuzusu. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet, çevirelim ustam.
Evet, ben hemen
Buyur abi.
kokoreçlerimizi Serkan ustamız attı ama biz gecenin bu yarısında çevirebiliyoruz mu? Bizde iş var mı?
Tabii tabii. Biraz erken çevirdim de ondan dağıldı. Biraz pişseydi dağılmazdı.
Evet evet. Acemilik efendim, işte acemilik. Gece yarısı bir kokoreççiye Karaöz'de konuk olduk. Serkan ustamız sağ olsun elinden malzemesini aldık. Biz de bu saatte kokoreç yemeye geldik.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Bakalım süt kuzusu kokoreç nasıl oluyor?
Süt kuzusu.
Tadıyla, damak zevkiyle göreceğiz efendim.
Evet.
Evet, buyur ustam. Başka neler yiyorlar efendim insanlar burada?
Köfte, Adana, Urfa, yani kebaplar, kebap çeşitlerimiz, köftelerimiz.
Gece gece için.
Tabii günlük yapılıyor, günlük hazırlanıyor hepsi. Ama genellikle kokoreç uykuluk bizde ağırlık.
Ben çok uykuluyu da merak ediyorum Serkan Usta. İnsanın uykusunu mu getiriyor yoksa?
Yok abi, uykusunu getirmiyor.
Bu ne efendim attığınız?
Uykuluklar abi.
Evet, kameraman arkadaşımız bir göstersin.
Gel kardeşim.
Kokoreçi zaten herkes biliyor. Uykuluk. Uykuluğun özelliği ne? Neden yapılıyor? Yine mi sakatat?
Uykuluk abi hayvanın ciğer üstünden bir de boğazından çıkan, gırtlağından çıkan bir beyaz et sakatat. Bu şekilde.
Çok talep görüyor ama.
Bu şekilde. Tabii ki talep çok. Atom şeklinde yapıyoruz. Kokoreçle beraber karışık. Öyle daha lezzetli oluyor. Kokoreçin yağ oranını düşürüyor.
Görüyorsunuz efendim, bakın bir tarafta uykuluk, bir tarafta gecenin en fenomenlerini izliyoruz.
Evet.
Yani lezzet olarak, yemek olarak bir tarafta uykuluk, bir tarafta kuzu kokoreci pişirilmesini Serkan Usta ile beraber yapıyoruz. Bunlar da köfte mi efendim?
Köftemiz abi.
Köfte. Ya Serkan Usta'nın şu andaki tezgahtaki işi çok yoğun. Çok yoğun bir trafik var. Ben çok meşgul etmek istemiyorum. Biz sadece kuzu kokoreçin tadına bakmak istiyoruz piştiğinde.
Tamam abi.
Bakalım bu kokoreç nasıl? Burada Karaöz'de kokoreç nasıl yeniyor? Serkan Usta'nın elinden nasıl yeniyor? Bunu merak ediyoruz işin doğrusu.
Evet abi.
Biz de sağ olsun bu kokoreçi tatmak için uykuluk da zaten, uykuluk mu daha çok talep alıyor? Yok kokoreç mi?
Kokoreç abi. Biz genellikle karışık da yapıyoruz.
Kokoreçle beraber mi veriyorsunuz?
Tabii atom şeklinde yapıyoruz.
Atom şeklinde.
Bir saniye abi.
Evet, ben hemen ustamızı çok yoğun.
Ekmekleri de ısıtıyoruz.
Tabii ki ekmeklerimizi kızartıyoruz. Pişirmeye başladı.
Nasıl servis yapıyorsunuz bunu usta? Yanında
Abi yanında biz bir şey vermiyoruz. İçine baharatlarını koyuyoruz. Yanına başlangıç olarak masaya veriyorlar. Salatasıydı, garnitürüydü.
bu arada kokoreçlerimiz de bitmek üzere. Neredeyse pişti.
Aynen.
Sıcacık ekmekler ve karaöz kokoreçle
Gel kardeşim. Gel.
kuzu kokoreçe gel. Görüyorsunuz. Süt kuzusu. Baharatla ne kullanıyoruz baharat olarak?
Kimyon, kekik ve pul biber kullanıyoruz.
Ayrı bir lezzet, ayrı bir tat veriyor.
Tabii ki de. Bu şekilde tekrar ekmeklerimizi kızartıyoruz.
Vallahi merakla bekliyorum. Tadını, lezzetini özellikle gece yarısı Serkan Usta'nın elinden bu lezzeti tatmak için merakla bekliyorum. Evet. Kokoreçimiz hazır.
Evet abi.
Hazır. Görüyor musunuz? Gerçekten kuzu kokoreçin tadı. Bismillah.
Abi bir bak tadına.
Bismillah, bismillah. Ellerinize sağlık diyoruz.
Afiyet olsun.
Oradan bir parça alacağım, onu kokoreci göstererek yiyecek. Karşısında.
He?
Vallahi yemin ediyorum. Ustam, bunda ayrı bir lezzet var. Neden?
Abi tamamen kendi imalatımız. Herhangi bir hile hurda yok içinde. 4 bağırsak 4 mumbardan oluşuyor kokoreçlerimiz.
4 bağırsak, 4 mumbardan oluşuyor.
Evet, 4 mumbardan oluşuyor. Burada kısık ateşte yavaş yavaş yağını saldıra saldıra kendimiz pişiriyoruz. O yüzden lokum gibi oluyor.
Yemin ediyorum enfes. Çok müthiş tadı var. Çok müthiş lezzeti var. Ustam bir ayran alabilir miyiz?
Yayık ayranı verin abi.
Bir yayık ayranı alacağız.
Yayık ayranımızı da bunu da kendimiz yapıyoruz.
Bak burada yayık ayran da var. Burada her şey kendi imalatı.
Gördüğünüz gibi. Kameraman arkadaşım gelsin. Burayı çok şey yapmayalım, doldurmayalım.